Şok Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında 18 Eylül'de deplasmanda karşılaştığı Alman ekibi Eintracht Frankfurt'a 5-1 mağlup oldu. Alman basınında Süddeutsche Zeitung'da Frankfurt Galatasaray maçını değerlendiren Javier Caceres, eski Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un maçın ardından Frankfurt CEO'sunu arayıp teşekkür ettiğini yazdı. Maçın bitiş düdüğü henüz çalmamıştı ki, Eintracht Frankfurt'un CEO'su Axel Hellmann'ın telefonu çaldı. Hattın diğer ucunda Fenerbahçe İstanbul Başkanı Ali Koç vardı ve Hellmann, Frankfurt Arena'daki gürültüye rağmen ne dediğini gayet iyi anladı, bu akşam Koç için tam bir ziyafetti. Hellmann'ın Eintracht'ı Galatasaray'ı 5-1 yenmişti, bu da Koç'ta memnuniyet yaratmıştı, çünkü kulübü İstanbul'daki komşusuna derin bir husumet besliyor. Teşekkürler, diye fısıldadı Koç telefona, 5 kez teşekkürler.